Efendim tabii konular çok fazla ve bitiremiyoruz maalesef. Cennet bekçileri vardır. Cennet bekçilerinin, meleklerinin başı Rıdvan'dır. Cennetteki meleklerin başı Rıdvan, cehennem bekçileri Zebani ve cehennem e, cehennem meleklerin başı Malik. Cehennemdeki meleklerin başı, reisi Malik'tir. Cennetteki meleklerin başı Rıdvan'dır. Peki bir soru yine. Tabutu taşıyan Hazreti Musa ile ilgili tabutu taşıyan meleklerden bahsetmedim. Kur'an-ı Kerim işaret ediyor sadece. Ayeti söyleyeyim. Bakara iki yüz kırk sekizinci ayete bakarsanız tabutla ilgili İsrailoğullarına Allah'ın gönderdiği tabutla ilgili ve o tabutu getiren meleklerle ilgili bilgilere bakabilirsiniz. Bakara iki yüz kırk sekiz. Melekler görünür mü? Evet. Melekler görünür. Miraç'ta e, Yüce Resul Sidretül Muntaha'nın yanında Cebrail'i görmüştür. Göğe çıkarken Cebrail'i görmüştür. Melekler insan şeklinde olabilir mi? Olabilir. Meryem'e görünmüşler. Değil mi? Beşeran seviyya, düzgün bir adam olarak göründü diyor. Bir insan erkek suretinde görünmüştür. Hazreti İbrahim'e ve Hazreti Lut Aleyhisselam'a melekler gelmiştir. İnsan şeklinde Hazreti Lut'a melekler gelirken üç melek yakışıklı delikanlı olarak gelmişlerdir. Zekeriya Aleyhisselam'a melekler gelmiş görünmüşlerdir. Bedir'de melekler savaşa katılmışlardır. Hazreti Mus'ab bin Umeyr'in şeklinde girmiştir melekler ve Cibril hadisinde Cebrail gelmiş, meşhur Cibril hadisinde ve Resulullah'la sohbet etmiştir. Hazreti Ömer de bu olaya şahit olmuştur. Demek ki melekler gerçektir. Meleklerin inkarı adamı dinden çıkarır. Bir adam meleklere iman etmiyorum derse Müslümanlıkla irtibatı kesilir. Çünkü bu kadar anlattım melekler hakkında. Ve melekler mahşerde şefaat edecekler. Meleklerin şefaati hakkında açık ayetleri vardır. Cenab-ı Allah bizleri onların şefaatinden mahrum etmesin.